Together.
Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün profil fotoğrafından da anlaşılacağı üzere P U B G Mobile oynuyoruz. Bir saniye, birini takip ediyormuşum. Onu şöyle bırakalım biz. Evet arkadaşlar, en başta klasik ve e, basit e, profil fotoğrafları yapacağım. Ondan sonra böyle birazcık daha anlaması zor profil fotoğraflar yapacağım. Ki bundan sonraki oyun popüler değil. En azından bir kafa topu benzeri bir oyun ama biraz benzeri de değil. Kafa topu da bir ara gelebilir. Evet. Kafa topu iki oynayacağız. üçü dördü beşi niye çıkmıyor bu oyunun anlamış değilim ama. Arkadaşlar Gatka'ya değil hospital'e atlayacağım ben. Bir saniye arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar. Şey arkadaşlar bir anda şaşırdım da. Hospital'e geçtim. Şeylerin ismi bende bazen yazmıyor, gidiyor. Yani evlere göre atlayacağım. Burada bir ev topluluğu var gibi görünüyor. Şurada da var ama burası şehir değil sanırım. Ya da şurası daha iyi ya. Şöyle, şöyle bir yakın girelim, dönmesi kolay zaten. Şuradan şuraya. Yok, asıl hospital buralar hiç değil. Hospital şu iki binanın olduğu yer. Gerçek hospital şurası. Ama buraya da kim, ya burası şehir olmadığı için hiç atlayış olmayacak. Ama yapabiliriz yani. Araba da var burada. Abi saniye. Arabadaymış. Ya altın bir araba var diye önceden adını unuttum. Ondan sandım. O hala varmış da. Bir şehirde gösteriyordu işte şurada diye. Onu unuttum ben. Scar'lımı verdi. Bir yerden de bir beş elli altı verdi. Silah vermiyor. Ali varsa bir M dört yüz. Çantamı verdi. Bir şeyler aldım. Of, iki ikisi de direkt buldum ben. Bu ara dürbün olan iki x'e kayayım. Yani cidden çok daha standart bir şey. Üst kat merdiveni tersteymiş. Ve kapıyı açık bırakalım. Gören delikanlı desin ki. Hayırdır? Aa, kaç mermi bırakmışsın buraya? otuz altmış. Oo. iki U M P olduğu için bayağı mermi var. Scar değerli bir silah.
Evet, güzel mermi kastı. iki x mi? Siktir. Tövbe tövbe arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, beni bekliyormuş şu an. Ben kavuşturacağım onu. Şurada öyleydim. Videosu, video tamamen değişirdi. Bu kadar yüreklisiniz ha. üç x olur.
Awesome.
Şurayı bir boşaltır mısın gibi? Ne? Tarihin en iyi beş elli altı silahı. üç x de yolla. Bakayım. Ay.
Awesome.
Alandayız ha. Onun bir araba. Ne ara asalici olduğumuz. Arabikler. Arabik kendisi. Ler değil. Bir tane daha yok çünkü. Bayrak koymamışız hocam. Avrupa bayrağı var bizde. Genel dünya haritası var. Oo, araba varmış harbi. Geçen maçta da ilk buna binmiştim ya. Rezalet bir şey oldu. Bin. Ben alanı ortalamayı çok seviyorum. Çarpmayı çarpmamadan oynamayı becerebiliyorum yani. Ben gerçek araba sürüyormuş gibi dikkat ede de dönüyorum biraz. Çarpmayı yediremiyorum kendime. Hı. Havalı bir hareket yapacağım da ondan böyle zorlarım. Ve bunu hızlı yapan şey. Bak ben düz yolda çarpıyorum. Evet arkadaşlar. Bunu hızlı yapabilen biraz yetenekliyim. Biraz da şanslı arkadaşlarımız var.
Awesome.
Benim biraz da internet de kötü. Mesela ben dönme tuşuna bastığımda bazen dönmüyor. Büyük ihtimalle en uzun videom olacak. Ee, ilk videomuz Clash Royale'di. Daha paylaşmadım bu arada. Bugün on sekiz otuzda atacağım onu. Bu video yarın on sekiz otuzda. Yani siz izlediğiniz gibi bugün oldu. Ya, e, anlatamadım şimdi. O Clash Royale videosu hazırdı. Dün hazırladım. Bugün Clash Royale videosu paylaşılacak.
Arkadaşlar. Ee, yarın başka oyun çekeceğiz ya. İşte o her gün farklı oyun çekeceğiz ya arkadaşlar. Bu ikinci günün oyunu. Ama ben daha birinci günü atmadım. Birinci günü dün çektim. Ama bugün ilk videoyu paylaşacağım. Bakalım anlatabildim mi? Sal arabayı abi, yokuşta benzin harcamaz. Ufak çarpmalar oluyor tabi saldıktan sonra. Dağlardan kurtulduk hocam. Şu alanın ortasına gitmek iki tarafa da yakın olmak demek hani risk, risk. Enes Batur Sarı yeşili. Nereye atarsa atsın yakın oluyorsunuz. Alanın ortasında olduğunuz için. Bu at yer tehlikeli memleket. Biraz uzağından orayı temizleriz. Bak internet, bak ben bir şey yaptım mı? Yorumlarda yazın, ben bir şey yaptım. Bir anda sürer. Şu iki numaranın işaretini siler misin ya? Lütfen ya. Hayata üstten kaç metre kaldığına bakıyorum. Bu iki durduk yere işaret atıyor. Onunkiyle karışıyor yani. Oy, ben burayı bilmiyorum. Tamam.
Help!
Aha. Bir bombaya mı gittin? Neyse fark etmez. İttiremiyoruz mu oğlum bunu? Neyse şurada araba çekelim. Oğlum, oğlum. Normalde tepkilerim çok daha kötü olurdu. Ben daha bir şey yaptım. Istiyorsa. Şunu bas ya. Hançerimiz yok, babamız var. Oo, oo, kozmik karınca. İşte kaliteli adamları izledik arkadaşlar. Kurşunlar duyuluyordu. Bırak onu eline. Bırak, bırak.
Awesome.
İnternetin suçu hepsi. Bak şuradan geliyor. Aha, araba geliyor. İnternet. İnternet ne yapıyorsun internet? Ay o nasıl bir şeydi lan? Bak. Şu internetle adam vuruyorum.
yüz on mermi var ya. Abi tek sana güveniyorum şu an. Bu map'e. Ananı avradın, adam araba bıraktı ya. Neyse, ne yapacaksın arabayı. Şöyle bir çatı pusu. Giy şunu giy. Bak. Ya sen neyse şimdi arkadaşlar. Yani tepki de vermek istemiyorum video. İhtar yemeyelim hemen. Daha ikinci videoda. Burada kafamıza göre yürüyemiyoruz maalesef. Çevirirler bizi yani burada. Şurada pusulur lan. Patlayıcıyı kim kullanır? Biz onu tutalım. Neyse sen beş elli altı. Ya bırak mermi bırak, yok mu hiçbir şey? Şu yakıtı al, bir şey bırak. Hı, ben yakıt almanı istiyorum. Ya dikenli tutanağı bırak. Yakıt al. Hı. Bir şey koyarız arkadaşlar. Hep lazım oluyor. Hep. Almıyorum, bırakıyorum. Nerede lazım olacak diye oluyor ama. Bot yazdı burayı, yani bu memleketi boş bırakmamak lazım bir kere. P U B G oyuncularımıza duyuru olur. Boş bırakma. Tehlikeli memleketi boş bırakıyorsunuz. Arkadan görünüyor mu? Çok birilerinin göreceğini sanmıyorum.
Awesome.
Bu kadar geniş görüyor. Buradan iki saattir sıkıyorsunuz. Ben görüyorum seni sıkıyorum. Kadim gözümü U S U S P kimmiş lan? Onun ben o kadim gözlüğü vursunlar abi. Çok riskli bu. Bir yürüyor. Lan bomba aldım ya, bomba. Lan at. Arkadaşlar internet yapıyor. iki versus bir geldi. Gelir gelir. Şu an fark edememişsin. Artık pasajlara koymamız lazım.
Uzaktan sıkan delikanlıyı da yakınımda bekliyorum. Yok mu beş elli altı? Ben kodumun tövbe tövbe o kadar mermi harcıyorsunuz. Harcıyoruz, hiç mi bir şey eksilmiyor da beş elli altı alamıyorsun şurada. Aa, bir tane kolsuz gördüm. Lan bırak bırak. Aldı da kaçıracak beni bak. Lan bunu kim tekliye aldı? Oğlum serine top. Alo. Şu bir. Sen de şuradan bir gider misin? Seni çek gerek kalmadı ama. Çekecekler bana birazdan. Araba geliyor. Bir donla uğraşacağız, hadi bakayım. Lan doldur şarjörü doldur, geliyorum. Lan. Lan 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 lan. Hadi. Oh. Ne? Çabuk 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 çabuk. Bas bas bas. Arkadaşlar çok zorlanıyorum. Sizin için şurada win deniyorum. Şunun bile elli mermisi kaldı. Hocam işte şey aldık artık, hadi. Oğlum sen beş elli aldın yok mu? M dört yüz kullanıyor. Yok, bitirmiş. Kim o yavaş yavaş yaklaşan enayi? Ne verdin sen benim elime? Ver U M P'mi oğlum.
Biraz gitmemiz lazım sanki. Kayda basamıyorum şimdi de. Tamam kardeşim. Heh. Git kenara. Heh. Git git.
Barcos on the road!
Ya şu barkım ne bağırıyor?
Awesome.
Şimdi bunun mermisi çık. Tamam yeter yeter. Şimdi şuradan rahat rahat gidemeyeceğimiz için biraz rakiplerde kol gerektiren bizi vurması için Kalabak'la gidelim. Hem hızlı gidiyor kendisi. Şu alana atacağı yeri biliyorum. Shooting Range'de ya da Rozhok atacak. Şuraya çömel abi. Tamam. Zaten kelebek var ya, deniz meniz problem değil. Yer değiştirmiş. Tamam şu yukarı gidelim ya abi. Hatta basıyorum çatıyor. Bir kere daha uçmam lazım. Çok güzel. Ha burada yatmazsak da şöyle. Bir saniye şunun üstüne çık.
Barcos on the road!
Barkılı olan arkadaş çatışıyor birileriyle. O dibime attı, bana gelmez. Hep bana denk geliyor. Şu kaç dakika olmuş bu arada adım bakamadım. on altı dakika olmuş. Güzel, on dakikaya geç. Kuralımız on dakika geçmesiydi. Arkadaşlar yorumlara ilk videomuz Clash Royale'in izlenme sayısını yazın, tamam mı? Kaç izlenmişse. Yani siz benim ikinci videomu gördüğünüzde ilk videom kaç izlenmişse o sayıyı yazarsanız sevinirim. Yani anlık haberdar olmuş olurum, güzel olur. Sen daha demin alttan biri geçti. Bir saniye. Geldim arkadaşlar, aynı yerdeyim. Bir iki saniye birine bir şey demem gerekti, ondan böyle oldu. Ben şu alta bakacağım ya.
Charge!
O hücum diyen arkadaşa bir şey demek istiyorum. Şuradan uzaklaşalım yani. Şu binaya girelim.
Barcos on the road!
Üzdünüz Barkıl'ı arkadaşlar. Bu, bu ses tonuyla üzüldüm diyor. Onu bildiğimden böyle konuşuyorum. Kapan.
Hı. Otomatikten bilerek çektim çünkü şuraya gittiğimde kapıyı açıyor. Gel şuraya, görünüyor. Abo alanı ta
Mm. Barco's on the road.
çekil. Denizi geçersek problem yok gençlik. Zaten enerjim de olsun o kadar güzel. Sever niye bir işaret koyuyorum. Enerjisi bitecek birazdan bu arada. Yere yakın olunca yere iniyor otomatik. O, olmasın diye böyle bir şey yapıyorum. Enerji yok dedi, saldı bizi çok. Deniz geçirme yok. Sen internetten korktuğum için geri çektim. Adamlar gitti, süper.
Mm. Barco's on the road.
Bu Barkıl'ın arkadaş nerede acaba? Şu kim? Barkıl değil, üzerine kadim gözümüş. Şunu kaldır abi. Bir şey değil mi? Çok ses verdi. Şu şöyle zikzak çizim oyun dastandik gösteriyor. Arkadaşlar inşallah video kaliteli oluyordur ya. dokuz on kill de aldık ama on kill de gelir herhalde. Çünkü o arabalılar elbet karşıma çıkacak. Öyle inelim mi?
Barco's on the road.
Abi ortadan ortadan inilmez. Şöyle şöyle şöyle. Hatta bir şey diyeyim mi? O kadar şeyin üstüne oynayalım. Altınız maltınız da yani. Konuşuyoruz arkadaşlar. Vururlar bizi. Ben sizin için uzun zamandır alamadığım winimi almaya çalışıyorum. Orada canım bir kala verdiğim mücadele gördünüz yani. Canım bir kala full canlı herif öldürdüm. Bu da şu an iyi gibi. Alma alma. Yanlışlıkla bastım. Şu evlerin oraya konacağım ya. İçine gireceğim ama. Ben o tarafa aç kapıyı. Buradan girilmiyor mu? E, bu eve mi girilmiyor? Oğlum birazdan mermi alacak üstüne. Yürü yürü. elli olmasının da bu da kötülüğü. Zaten bana sıktı arka arka. Bu ne abi? Burayı neyle açıyoruz? Bu evin içinde olması lazım bu neyse.
Şurada bir yerde işime yarayan bir şey vardı. Ne oldu buna? Neyse tamam. Evin içinde bir yere geçelim. Heh, şöyle girişte karşılayalım abi. Yere niye yapılmaz?
Awesome.
Tamam, mis gibi alandayız denizden. Şu oda daha alan ortası ya, şuraya gidelim. Karşıda Safa Gaming'i vurdular, indirdiler. Türk indirdiler hocam. O Barklı, Barkıl bizde mi? Evet, Barkıl bizdeymiş arkadaşlar. Ben yeni fark ettim. Arkadaşlar şu Barkıl, Barkıl üzgünüm diyor ya mesela. Siz kendiniz Barkıl'ın saldırdığı bir yerin yakınına ya da Barkıl'ın bulunduğu konuma hasar veren bir şey atarsanız Barkıl üzüldü. Barkıl çok üzgün diye bir şey oluyor. Şunu basalım bu arada. Fullleyelim abi. Şu ilk ona girsem yeter benim için. Onu gördüm birini. Ama indirmesi çok zor. altı x. Alanı, alanın içinde oldu. Arkadaşlar büyük çatışmanın ortasındayız. Adam işaretli
Barco's on the road.
birini gömdü. A M R'si var, birini gömdü. Sıkıyor hala.
Barco's on the road.
Birini daha gömdü. Çok iyi adamsın. Barkıl'ını yakarım dermiş.
Arkadaşlar görmeden atıyorum. Rushlayayım mı lan? üç numara rushladı.
Barco's on the road.
Ben birini vurdum hocam.
Barco's on the road.
Ben birini vurdum hocam. Lan!
Awesome.
Tamam hadi. Bayıldım artık, bayıldım. Kendimi kaldırgaçım var benim. Ama niye yok? Barko.
Barco's on the road.
Arkadaşlar ilk ona girdim, tamam. Güzel. Bana bir yardım gelebilir mi? Barko benden uzaklaşıyor. İki.
Barco's on the road.
Evet arkadaşlar. İkinci oyunumuzun daha sonuna geldik. İlk beşe girdiğimiz için yükseltiyordu bizi, yükseltmedi ama iki puanla. Ee, önemli anlar size izletmeyeyim. Lobide bir kapanış yapacağım. Ee, orada görüşürüz. M V P'de iki numara olmuş. Onu izletmeyelim size, geçelim şöyle. Lobide görüşürüz. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şunları bir kapatayım. Konuşmamı yapacağım. Ama hadi. Heh, evet arkadaşlar. Ee, serimizin ikinci videosunun daha sonuna geldik. Hedefim ilk ona girmekti zaten. Hani Win'den sonra sizin için almaya çalıştım. Ama hedefim ilk ondu. İlk sekize girdim. Hatta ilk e, iki kişiydik. İlk altıya girdim. Bir kişi daha vursaydı ilk beşe girmiş olacaktım. Daha iyi olacaktı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğeni atıp abone olmayı ve yorumlara dediğim gibi maçın ortasında ilk videomuz kaç izlenmişse onu yazmayı unutmayın. Hatta bunu e, sürekli tekrarlayalım. Hangi videodaysak önceki videonun kaç izlendiğini söylersek sevinirim. E, görüşmek üzere. İyi akşamlar. Bay bay.